Şimdi geçip geçmediğini görmeyelim.
Göreceğim.
Nasıl?
<clears throat> N P C'nin üstünde kanat gözüküyor. Siyah veya sarı.
Sarı olunca geçiyor.
Evet.
Ananı sikim geçti.
Ha?
La ben direkt bastığım gibi geçti bu.
Oğlum şanslısın. Kaç para biliyor musun?
iki G B.
Ben de midede yanma yapıyorum. Hayır.
Mideme kaldı amına.
Geçer. Sword hoş geldin. Bastı yatacağım. Yapma!
Geçti lan.
Yapıştır.
Helal. Dayı hemen hemen dayıcım lütfen trade.
Buz ver Ali.
Abi.
İki tane buz ver.
Helal olsun.
İki abi.
Aleykümselam İki tane buz ver bana.
Sonra uzattım bir daha. Atmadım. Yaklaş.
V I P'te sekiz yüz küsür tane var.
V I P bitmiş. Açılmıyor iyi.
Yo, V I P'ten alamıyorsun ki.
Allah Allah. La öleceğim.
Yumi öldü bu arada.
S C yok muydu sende?
Sola meç getirdi Yumi hazır. Son vuruyoruz. Hazır iki hazır bir Yumi arkanı gör. Hazır Yumi. Atla koş Yumi git bas. Ne olur bas. Ananı sikeyim işte bu be.
Oy.
İşte bu.
Bana kaldırdık orayı be.
Ay
Kaldır. Oy. Ne vurmuş?
Aldım bir
Al, tamam kür.
Devam et. Tara kapat.
Sertan'ı çekme. Sertan tek attım.
İçimde tara. İçimi tara. Tor attım Eko arkana hazır. Dön.
Kür aldım Onka. Ölme lan kür.
Bıraktım. Aldım Desim mage hazır.
Bir daha kür. Oğlum kaç
At. Mage at.
Burak abi beni al öleceğim yok.
Aldım aldım.
Fullledim. Yarım kal.
Kal burada, kal burada, kal burada. Kal burada. Hazır.
Tepene doğru kılıç bas. Tor attım Eko. Vur tepeye Eko vur. Fullledim.
Bir daha kür fulle. Hepsi ölmesi lazım.
Tara, tara,
Devam et.
Çok güzelsiniz lan.
ol. Kemalist var vur. Kemalist var vur. Tepeye nasıl çıkacağız şimdi? Yarrağı yedik.
Geri gel amına.
Aşağıdan
Bas. Öndeki e, Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Solda var.
Bana bas, geri gel.
Bana bas.
Geri gel. D B'yi aldım, D B'yi aldım. Dön arkana kanka. Direkt yetmişlerle hazır. Vur, altmışta vur.
Kanka ben bir onu aldım da buff'ım yok diye sen.
Vur lan vur, ikisi de düşük. Vur vur vur. Vur kırk beşte vur.
Restoran sil, restoran sil.
otuz üç öne, otuz üç öne, otuz üç öne, otuz üç öne. Sağdaki birliği hazır. Tekle tekle tekle. Z kat, Z kat. At Z kat. At Z kat. At Z kat. Koş direkt staff'a, koş direkt staff'a koş. Koş birliği, birliği staff'a, birliği staff'a. Soldaki birliği staff'a. Staff'a, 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 staff'a.